altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen depremden sonra yakın tarihte Afşin ilçemizdeki hasar tespit çalışmalarını tamamladık. Hasar tespit çalışmaları neticesinde dünden askı süreci de başlamış oldu. Bu çalışmaya göre ilçemizde dört yüz doksan altı tane enkaz halinde, yani depremde tamamen yıkılmış bina tespit ettik. iki yüz yirmi yedi tane acil yıkım kararı verdiğimiz bina var. altı yüz yirmi beş tane orta hasarlı bina var. dört bin üç tane ağır hasar kapsamına aldığımız bina oldu. Bunun dışında beş bin üç yüz seksen beş yapıda az hasar var. sekiz bin iki yüz otuz yedi yapıda da herhangi bir hasar tespiti yapamadık. Yani binalar sağlam, kullanılabilir durumda. dört yüz doksan altı tane ağır hasarlı binanın dün itibariyle iki yüz elli tanesinde çalışmalar tamamlandı. Enkaz kaldırma çalışmalarını bitirdik. yüz otuz sekiz tanesini ihale ettik. Yüklenici vasıtasıyla bunların kaldırılmasını sağlayacağız. Öbür taraftan da yüz sekiz tane binanın e, ihale yapmadan onları idaremizin imkanlarıyla enkazlarını kaldırmış olacağız. iki yüz yirmi yedi tane acil yıkım kararı vermiş olduğumuz binanın on beş tanesini il özel idaremiz ve belediyelerimizin araçlarıyla kaldırdık. Geriye kalanlarını da ihale ettik ve böylece e, geriye kalanları da e, geriye kalanları da yüklenici marifetiyle kaldırmış olacağız. Bugüne kadar da toplamda elli altı tane binanın e, hem acil yıkım hem de enkazının kaldırılması işlemleri gerçekleşmiş oldu. Geriye sadece ağır hasarlı binaların durumu kaldı. dört bin üç tane ağır hasarlı binadan bahsetmiştim. Onları da dün itibariyle askıya çıkardık. E, listeler kesinleştikten sonra ağır hasarlı binaların da yıkımına başlanacak.